Sevgili dostlar, bugün Burgazada'dayız. Ki bulunduğumuz yer Burgazada'nın güzide besile yerlerinden biri, park diyelim ve sözü de bu sevgili güzel can kardeşlerimize bırakalım. Gördüğüm kadarıyla konuklar için e, güzel hazırlıklar yapmışlar. E, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben dernek başkan yardımcısı Yasemin Uykusuz.
Derneğimizin adını alabilir miyiz?
Burgaz Adası Kültür ve Kalkınma Derneği.
E, kaç yıldan beri bu derneğimiz burada faaliyet gösteriyor?
bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri derneğimiz faaliyet gösteriyor ama bir ara e, faaliyetlerine ara verdi. Daha sonra gerek İsmail Saman Bey, Ayşegül Hanım, Kadir Uvaçin Bey, Sema Burdu Hanım, onlarla birlikte biz tekrardan derneği toparladık ve altı senedir de burada çok güzel faaliyetteyiz.
Toparladınız. Faal olarak çalışıyor değil mi?
Evet, evet.
Hem burada Burgazadalara hizmet verirken hem de burada gerçekten e, rahatlıkla dinlenebilecekleri, gönül rahatlığıyla konuklarını e, ağırlayabilecekleri e, böyle güzide bir yere sahip olmaları da sizin sayenizde olmuştur diyebilir miyiz?
Çok teşekkür ediyoruz ama şöyle söyleyeyim, bu iş için birçok arkadaş biz el ele birlikte verdik. Yani sadece yönetim kurulu değil, birçok arkadaş buraya destek oluyor. Hep böyle hanımlar toplanıyoruz. Hep birlikte el birliğinden bir şeyler hazırlıyoruz.
Gördüğüm kadarıyla şu an bu masanın etrafında olan e, bütün bu güzel kardeşlerimiz e, dernek yönetiminden değil mi?
Evet, hepimiz faal bir gönüllü olarak çalışıyoruz kısacası.
Evet, hepimiz dernek yönetimindeyiz.
E tabi zaten e, dernekçilik, sivil toplum örgütleri gönül işidir.
<laughs> Olayımız o. Evet, yok, evet gönüllüyüz hepimiz.
Zaten e, buralarda biliyorsunuz e, maddi bir beklenti mümkün değil.
Yok, hep koşullarımız.
Hatta üstelik de bu özellikle yöneticilerin cebinden akar gider.
Ha, ben çok yeniyim daha dernekte de. E, ama güzel, zevkli uğraşılar güzel. Daha önceden abimin sayesinde sürekli buradaydım. Ama şu an e, faal olarak bu sene Temmuz'da başladım.
E biz de size kolay gelsin diyoruz değil mi?
<laughs> Evet, benim ilk daha iki ayım, bir ayım hatta diyebilirim.
Yani bu sivil toplum örgütleri böyledir. Bir adımını attın mı bir daha çıkmak mümkün değil.
Aynen öyle.
Ama siz deneyimlisiniz biliyorum.
Ben evet on sene çalıştım yönetimde. on sene işte burayı e, faaliyet haline getirebilmek, en azından bu bahçeyi halka açabilmek için gerçekten uğraş verdik hep birlikte.
Çok kötüydü burası.
E, bugünlere gelmek bizim için çok büyük mutluluk. İnşallah arkadaşlara ben devrettim görevimi. Onlar daha da ileriye götürecekler. Çok daha güzel burada birliktelikte çok güzel şeyler yapacağız. Buna inanıyorum.
Mutluluk zaten gözlerinizden okunuyor.
Sağ olun.
<laughs> Söyleyelim o. Bir de Eminelere teslim ettiniz galiba.
Herhalde hepimiz arkadaşız, arkadaşız.
Adınızı alabilir miyiz?
Burada adada zaten arkadaş olmamanın imkanı yok. Çünkü hepimiz aynı mekanı paylaşıyoruz. Ee, adanın dışına çıkma olasılığımız yok yani bu süreç içerisinde.
Evet.
Tek lüksümüz burası diyelim değil mi?
Evet, evet.
En sevdiğimiz yer burası.
Evet.
Adınızı alabilir miyim?
Benim? Evet, Ayşegül.
Benim Ayşegül.
Sırayla alsın. Ayşegül Hanım çok teşekkür ediyoruz sizleri.
Biz teşekkür ederiz ilginize, alakanıza.
Adınızı alabilir miyiz?
Sema Burdu.
He, dostlarımız da bilsin diye sizleri.
Yasemin Uykusuz.
Yasemin Uykusuz. Belki burada çok uykusuz kalmışsınızdır. Epey bir emek vermişsinizdir.
<laughs> Oluyor, oluyor. Evet.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben de eski dernek yöneticisiydim. Yani bin dokuz yüz seksen yılında e, dört yıl, e, daha evvel de altı yıl yaptım. Yani on yılda ben de dernek yönetiminde çalıştım. Şimdi denetçi olarak devam ediyorum. E, yani işte katkılarımız elimizden geldiği kadar oluyor.
Biz de teşekkür ediyoruz. Yaşam emeklerinizi daim etsin.
Amin inşallah cümlemiz.
Teşekkür ederiz.
Emekleriniz yeşersin. Burgaz adayı sarsın. Burgaz adanın da dışına çıksın. İstanbul derken tüm ülkemizi sarsın.
Amin.
Gerçekten kadınlarımızın e, sivil toplum örgütleri içindeki ağırlıklarını çok iyi biliyoruz. Olmazsa olmazlarımızdandır. Onların el attığı her işte de e, gerçekten de güzellikler e, yaşanıyor. Olumlu sonuçlar alınıyor. E, sizler de zaten burada bu işe imza atmışsınız. Her şey ortada biliyoruz. E, yaşam gönlünce yaşansın. Bu adadaki dayanışmanızla bir ömür boyu birlikteliğiniz birlikte yürüsün diyelim. Hoşça kalın,
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz
dostça kalın.
Teşekkür
Sağ olun.
teşekkür ediyoruz.
ederiz efendim.
Sağ olun.